Merhaba arkadaşlar, ben Ercüment Hocam. İçinizdeki olumsuz düşünceler ve kötü düşüncelerin kalkması için bugün size bir işlem anlatacağım. Bu işlemi yapabilmemiz için nokta nokta koyduğum yerlere adınızı, doğum tarihinizi ve anne isminizi yazıyorsunuz. Daha sonra bu kağıdın ekran görüntüsünü alıp, bilgisayar çıktısı alıp evinizin etrafında bir yere toprağa gömeceksiniz. Bu işlemi yapmadan önce beni arayın. Yani Ercüment Hocam Instagram kanalından bana ulaşın. Ücretsiz bir yıldızname bakımı yaptırın ve bu yıldızname bakımında sizin üzerinizdeki olumsuz sorunlar neyden kaynaklandığına bir bakalım. Ona göre yol alabilirsiniz arkadaşlar. Dediğim gibi Ercüment Hocam Instagram kanalından bana ulaşabilirsiniz. Bekliyorum. Merhaba kardeşlerim. Eğer ki evli olup da eşinizle aranızda ayırma büyüsü olduğunu düşünüyorsanız bu hazırladığımız kağıdı uygulayabilirsiniz. Burada yapmanız gereken bu kağıdın ekran görüntüsünü alıp nokta nokta koyduğum yere adınızı, doğum tarihinizi ve anne isminizi yazıyorsunuz. Aynı şekilde eşinizinkini de yazıyorsunuz. Ve daha sonra bu kağıdı ekran görüntüsü alıp bilgisayar çıktısı alıp evinizin etrafında bir yere toprağa gömeceksiniz. yirmi yirmi beş gün içinde aranızdaki sorun, problem hepsi ortadan kalkacaktır. Ama bunu yapmadan önce Ercüment Hocam Instagram kanalından hocam ben de ücretsiz yıldızname bakımı yaptırmak istiyorum diye yazmanız gerekmektedir. Çünkü üzerinizde büyü, muska ne varsa ona göre size yol göstermem gerekir. Ercüment Hocam Instagram kanalından bana ulaşın arkadaşlar. Bekliyorum. Herkese ücretsiz yıldızname bakımını yapıyorum.